Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tarih konuşacağız. Ee, konu söyleyeyim mi konuyu? Arkadaşlar konu en iyi Osmanlı padişahı neden? O neden en iyi Osmanlı padişahı kim? Size göre kim? Yorumlarda yazın bu arada. Diyeceksiniz ki biz sizi niye dinleyelim? <laughs> Dinleme oğlum ya. Dinleme. Şimdi bugün sizlerle e, en iyi Osmanlı padişahını söyleyeceğim. Çok zor olmasa da Fatih Sultan Mehmet. E, Fatih Sultan Mehmet bir Osmanlı padişahı olarak e, tek. Yani yaptığı şeyler tek. Düşünün. O zaman ilk üniversiteyi açıyor ki Ab- Abdülhamit dönemine kadar devam eden bir şey. Yani hala olması lazım da onun yerine farklı bir şey var şu an. İsmini unuttum, tam hatırlamıyorum. Bilime çok önem veriyor. Ee, oradaki e, ve hani şimdi en çok toprak alan en iyi padişah diye bir şey yok. Şimdi Yavuz Sultan Selim zamanında, Kanuni Sultan Se ay, Kanuni Sultan Süleyman zamanında burada toprak alınıyor ama aynı zamanda teşkilatmak te- teşkilatlanmak lazım. Osmanlı bunu bence çok iyi yapamıyor. E, valilerle yönetiyor. Ama isyanlar çok fazla yani. Osmanlı'da bir sürü etnik grup olduğu için Osmanlı zaten son döneminde yaşadığı en büyük sıkıntılardan biri budur. İşte Arap isyanı, işte Kürt şey Said Kürt isyanı. Bunlar Osmanlı'nın zaten en büyük sıkıntılarından biriydi. Gerçi o Türkiye'de de onu karıştırmayın. Ee, bu yüzden hani bir, bir, bir yandan da çok gelişmek değil de hani bilime, ekonomiye ve hani o dönemde ekonomi biraz gerilemiş yani. Hani çok bir sürü toprağın var ama değerlendiremiyorsun. Çünkü yani savaş açmak falan öyle basit şeyler değil. Yüksek bir para para harcaman lazım. Hani organize etmen lazım. Askerler sonuçta yani insan onlar da yani. O yüzden hani o dönemde de harcanan paralarla ülke biraz geriye gitmedi. Ama diğer Avrupa ülkelerine göre o dönem daha yavaş gelişti ve hani Osmanlı zaten e, gelişmesinin en büyük gelişmemesinin en büyük sebeplerinden biri kendine hala çok güçlü bir imparatorluk sanması. E, yani mesela hala yani Abdülhamit dönemine kadar hala Osmanlı Ruslarına yani Ruslara yenilebileceğini, yenile kazanabileceğini sanıyordu. Ki yani düşünün şöyle bir sıkıntısı da vardı Osmanlı'nın. Hani Rusya'nın beş milyon ordusu var, Osmanlı'nın bir milyon. Yani o yüzden zaten en büyük hatalar orada yapılmış. Nüfus olarak da çok geri kalmıştı o dönem Osmanlı. Yani Ee, bu büyük bir sıkıntı bu arada o dönem. Yani çünkü beş milyon orduya karşı bir milyon ordu, o dönem orduların değeri daha fazla tabii ki de. Şu an tabii tanklar, jet, jetler falan. Onlar tabii daha kritik oluyor. O yüzden bu da büyük bir sıkıntıydı. Nereden nereye geldi bilmiyorum ama Fatih Sultan Mehmet eğitime çok önem verdi ve eğitime çok önem vermesi, eğitim her şeyin başlangıcı. Bu yüzden eğitime önem vermesi, Osmanlı'nın o en iyi altın dönemini yaşayan kişiler o dönem hani o eğitimden geçmiş kişiler olduğu için o dönemlere farkını göstermiştir. Yani Fatih Sultan, Fatih Sultan Mehmet'in yaptığı şeyler. Hani bunu da unutmamak lazım. Ve hani Fatih Sultan Mehmet gerçekten çağında da hiç anlaşılamamış ve e, o dönem Osmanlı tarafından o kadar da hani çok büyük biri olarak görülmemiş birisi. Hatta halk, çoğu halk tarafından sevilmiyordu. E, işte kafir padişah falan diyorlar da gerçekten o da bir saçmalık. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. E, böyle videoların gelmesini istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, size göre en iyi Osmanlı padişahı kim? Yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.